Aferin aferin. Nasıl benzettiniz mi tamam. abi? Mükemmel, çok güzel. Evet. Abi nasıl benzettim İlk duyduğunuzda nasıl oldu? Vallahi ben ilk evet. duyduğumda ambulansın geldiğini hissettim. Burada bir yaralı var belledim. Ama cami havlusundan bunları görüşüp buraya kadar geldim. Gerçekten güzel yetenekler güzel yapıyor çocuklar. Yumurta ikiziyiz, 13 yaşındayız, 7. sınıfa gidiyoruz. Ne sesi yapıyorsunuz? Ambulans sesi. Nasıl, bir bize yapar mısın ambulans sesi? Evet. Yaparız. Evet, ikimiz beraber hadi bakalım. Peki bu yetenek nereden geliyor? Bu yetenek, biz dördüncü, üçüncü sınıfa giderken haberde birini görmüştük. Onu yapmaya çalıştık ve yaptık. 3-4 senedir yapıyoruz. Eski Siren falan diyorlar. Siren çocuklar derlerdi. Ne diyorlardı? Siren, Siren çocuklar. Yani ambulans sesi var yetenek olarak. Peki nasıl yapıyorsunuz bu sesi? Yani çıkartalım istiyorsanız. Peki çıkartır mısın? Yani ambulans çocuk diyorlar. Peki duyanlar şaşırıyor mu? Şaşırıyor, camlara dökülüyor.